Hepinize on Eylül Perşembe gününden sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen bir gün olmasını diliyorum ve merhaba diyorum. Ee, bugün evet gerçekten iyi dileklerimi gönülden sunuyorum. Çünkü zorlanacak olduğumuz bir gün içerisinde olacak olduğumuza işaret ediyor gökyüzü bizlere. Şimdi Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba dedik. Ee, gelin biraz hatırlayalım. Ay İkizler Burcu'ndayken iletişimin çok yoğun bir şekilde yaşandığı, zihinsel yanımızın, entelektüel yanımızın, öğrenme isteğimizin, yazmak, çizmek, konuşmak, iletişim kurmak, bir şeyler öğrenmek adına e, enerjimizin çok yoğun çalışacak olduğu da bir enerjiyi beraberinde getiriyordu. Cin fikirliyizdir. Ay İkizler'de biraz cin fikirli olmayı da e, çalıştırır ve beraberinde çalışan bir enerjidir. E, radyo alıcısı gibi çalışır bütün algılarımız e, açıkçası. E, birden fazla seçenekle karşılaşabiliriz. Hayatımızın her alanıyla ilgili olabilir bu. İşle ilgili olabilir, kariyerimizle ilgili olabilir, kendi iletişim halinde olduğumuz sosyal hayat içindeki e, durumlarla ilgili olabilir, özel hayatımızla ilgili olabilir gibi gibi birçok fazla, birden fazla seçenekle karşılaşabileceğimize işaret ediyor açıkçası. Ee, sevdiklerimizle, ailemizle, kardeşlerimizle, komşularımızla keyifli vakit geçirmek istiyorsak ay ikizleri kullanabiliriz açıkçası. Seyahatler yapabiliriz. Duygularımızı yazıya dökmek çok rahatlatıcı olacaktır bu dönemde. Anlatmak, konuşmak değil ama burada çok da fazla duygusal, romantik bir şeyler beklemeyin. Ama bunları yazılı anlamda söze getirmek aslında mantığa dayanır bir şekilde seni neden seviyorum diye e, anlatmak istiyorsanız bu süreçte biraz daha mantıklı bir şeyler bulacaksınızdır. Ya da sevdiğinizde beni neden seviyorsun, bana bir anlatsana dediğinde çok da romantik bir şeyler beklemeyin ay ikizlerdeyken. Biraz mantık abidesi şeyler duymaya e, açık olabilirsiniz açıkçası. Günün e, enerjilerinde bir gerginlik söz konusu. Ayın güneşle yapacak olduğu e, gergin açıyla güne merhaba diyeceğiz. E, bir zorlayıcı bir açı, kare açı dediğimiz bir açı gerçekleşecek. E, bununla beraber de e, rekabet yönel, rekabete yönelik bazı durumlarla karşılaşabiliriz ki Mars'ın da retro harekette olmasıyla beraber aslında bu rekabet döngüsünü de e, hızlıca görmeye başlıyoruz. Çünkü e, güne e, Mars retrosuyla merhaba dedik, artık başladı. E, dünden beri etkisi bizimle e, ve on beş Kasım'a kadar da devam edecek olan bu döngüyle beraber bugün e, Ay Güneş arasında e, yaşanacak olan ve güne ilk açısıyla merhaba dediğimiz bu kare açıyla beraber E, kavgacı, gereğinden fazla korumacı, agresif, egosal anlamda yaklaşacak olduğumuz durumlarla e, yüzleşebiliriz ya da bu tarz durumlara çekilebileceğimize işaret ediyor gökyüzünün enerjisi. Bilincimizle duygularımız arasında ciddi anlamda bir çelişki yaşayacağımızı, ikisinin arasında kalmaktan dolayı doğru karar veremeyeceğimizi, doğru harekete geçmekte e, zorlanacağımızı da anlatıyor açıkçası. Özellikle kariyer alanınızda üstlerinizle ilgili kuracak olduğunuz iletişimde bugün dikkatli olmaya özen gösterin. Ağır sorumluluklarınızı yerine getirirken kendi üzerinizde baskı yaratan durumlar varsa bu durumlarla ilgili kavga, çatışma ya da agresyon enerjisini aktif etmektense bunları neden üstlenemeyeceğinizi ya da bunları nasıl zamana dağıtarak daha verimli çalışabilecek olduğunuzu gösterecek olmanız, bu tarz bir iletişim halinde olmanız faydanıza olacaktır açıkçası. Bu, bu süreçte biraz daha e, duygularımızı açıklamakta zorlanacağız zaten ama bununla beraber de e, aslında e, spekülasyonlara maruz kalmak ve ciddi kayıplar vermek adına da bu, bu tarz bir enerji çalışacak olduğu için günün genelinde lütfen hem maddi anlamda hem kendi hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili radikal kararlar almaktan, büyük yatırımlar yapmaktan, spekülatif hareketler yaparak e, hareket etmekten uzak durmaya önem gösterin. Lütfen, lütfen, lütfen. Yanılgıya açık bir gündeyiz. Önem verdiğiniz kişilerle yapacak olduğunuz görüşmeler, konuşmalar, anlaşmalar, başvurular, yatırımlar, maddi kaynaklı işlerinizde yapacak olduğunuz atılımlarla ilgili uygun bir günde olmadığımızı gösteriyor. Bakın bugün e, Güneş Neptün arasında da olumsuz bir açı gerçekleşecek. Ay işin içine gelecek ve bizim e, şimdi teknik bir bilgi vereceğim ama vermemin nedeni de şu. E, yorumlarınızı okuyorum, biliyorsunuz elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Bazılarınızın astrolojiyle çok yakından ilgilendiğinin farkındayım. Bu tarz videoları izleyerek ders niteliği bile olduğunu söyleyenleriniz olduğu için şimdi teknik bir bilgi vereceğim. Bugün Ay Neptün arasında gerçekleşecek olan kare açı, şey karşıt açıya Ayın da girecek olması, Ay Güneş arasında kare, Ay Neptün arasında kare açı olmasını sağlayacak. Ve bu görünümden bizim astrolojide tek kare açı kalıbı demiş olduğumuz agresyonu, zorluğu, mücadeleyi, çatışmayı, gerginliği anlatan bir açı kalıbının enerjisini aktif edecek. Ve bunun apex'i deriz biz, ucunda ayın olacak olması ister istemez yanılgılara, yanlış kararlara, seçimlere, dedikodulara, her duyduğuna inanma, sana Hangi hayat alanınızla ilgili olursa olsun, iş hayatını, iş hayatınız, kariyeriniz, sosyal hayatınız, arkadaşlıklarınız, evliliğiniz, ilişkiniz, çocuklarınız hiç önemli değil. Bugün her duyduğumuza inanmama günü. Gördüğünüze bile inanmayın bence. Çünkü sizin orada siyah diye gördüğünüz belki gri çıkabilir, mavi çıkabilir, lacivert çıkabilir açıkçası. O yüzden bugün aldanmalara, yanılgılara açık olacak bir gün olduğumuz için e, yatırım işi yapanlarınız dikkat, parayla ilgili iş yapanlarınız dikkat. Bugün kayıplar verebileceğimiz güçlü enerjilerin çalışacak olduğu bir günde olacağız. Ay Neptün arasındaki karşıt açı e, bugün bizim hayatımızda bazı karmaşıklıklar olacağını ve bu karmaşıklıklar, karmaşıklıklardan kaynaklı netliği göremeyeceğimizi, e, flulaşan bir durum, net olmayan durum, bunlardan dolayı da kayıplar vermeye açık olacak olduğumuz bir enerjiyi çalıştıracak. E, dönemsel gerginlikler yaşayabiliriz. Bununla beraber de kendimizi yıpratma e, enerjimiz çok fazla. E, ortada olmayan belki de hayali problemler üretebiliriz. Yani incir kabuğunu doldurmayacak şeylerden kavgalar çıkartmak, patırtı kütürtü yaratmak, bu yaratacak olduğumuz patırtı kütürtülerle her türlü ilişkimizi zedeleyecek olan da bir enerjiyi aktif edebilme durumumuzda söz konusu olabilecektir. Kandırılabiliriz. Bugün iyi niyetinizin suistimal edilmesine izin vermeyin. Bugün e, bir yerden alışveriş yaparken dikkatli olun. Bir ödeme yapayım derken iki ödeme yapmayın. E, kimlere yardım ettiğinizi, kimlerin sizden yardım istediğine emin olun lütfen. Sorumluluk almak, e, gerçeklerden kaçma eğilimi e, gösterebilecek olduğumuz bir gün içerisinde e, olacak olmamızla beraber e, Ay Neptün arasındaki e, kare açı ve Ay'ın apex'te, yani e, tam enerjinin patlayacak olduğu alanda, e, kendini gösterecek olduğu alanda yer alacak olması, e, aldanma, aldatılma, e, doğru şey doğru şekilde analiz edememe, karar verememe. Zaten karar vermeyin. Yani zaten şüphecilik ve kararsızlık enerjisi çok fazla yoğun çalışacak ama e, çok hayati bir durum değilse, sonunda ölüm kalım meselesi yoksa karar vermemeye özen gösterin lütfen. Bununla beraber kendimizi çok stres altında hissedecek olduğumuz bir enerjide çalışıyor olacak. Ve bunun ve aynı zamanda da yanılgılar, yanıltmalar, kayıplar, hayal kırıklıkları, özellikle aşk ilişkilerinde, özel ilişkilerimizde e, Aldatılıyormuş gibi hissederiz ama ortada böyle bir şey yoktur. Ya da aldatmıyoruzdur, çok güveniyoruzdur ama arkamızdan ne işler dönüyordur, oo, haberimiz yoktur. O yüzden lütfen bugün dengede kalmaya özen gösterin. Bugün hiçbir şeyi abartmama günü. Bugün hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını anlayacak olduğumuz bir gün. Ee, bugün her şey bize çok farklı görünecek. O yüzden bugün e, hangi konuyla ilgili olursa olsun karar vermeden, ani fevri davranmadan Mars da retro, yani ister istemez bizi bir agresyona, bir çatışmaya sürükleyecek olan bu enerjinin de aktif olduğunu düşünecek olursak, e, hayatımızdaki maddi manevi her konular, konuya dair kayıplar verebileceğimiz bir enerjiyi güçlü bir şekilde yaşayacağımızı anlatıyor. Gece saatlerinde de Merkür-Kiron arasında bir olumsuz açı yaşanacak. İletişime dikkat, özellikle iletişim, Merkür iletişimi anlatıyorsa, Ay da ikizlerdeyse ve e, ayın yerleşmiş olduğu burcun yöneticisi Merkür'ün Kiron'la yapacak olduğu karşıtlık dediğimiz bu olumsuz ve zorlu bir görünüm gerçekleşecekse kırıcı sözler, yaralayıcı sözler, iplerin gerilmesi, bundan doğacak olan kırgınlıklar, küslüklerin yaşanmasına işaret ediyor. Lütfen ve lütfen bugün sakinliğimizi koruyalım. Bugün e, süre, bugünkü süreçte e, kendi sakinliğimizi korumak, enerjimizi doğru kanalize etmek adına olumlamalar yapalım. Her zaman söylüyorum, bu zor, böyle zorlu enerjilerde enerjinin kendi akışı içerisinde kendimizi kaybetmek değil, karşıt da koymak değil. Evet, akışta kalalım ama nasıl, ne tarz bir akışta? Sakinlik akışında, güven akışında, olumlamalarla, dualarla, meditasyonlarla, yoga gibi e, yapacak olduğumuz spiritüel ve ruhsal çalışmalarla bugünün enerjisini dengelememiz gerekiyor. Bugünün enerjisini olumlu bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde bu olumsuz enerji içerisinde biz de olumsuzluklarla beraber savrulup gidip kayıplar verme, hayal kırıklıklarına uğrama ve belki de sonra da, sonrasında pişman ol, ol, olacak olduğumuz ama son pişmanlığın fayda etmeyecek olduğu, düzeltemeyeceğimiz e, büyük kayıplar verebiliriz. Açıkçası dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Evet, bugün enerjisi bu şekilde sağlıkla, huzurla, mutlulukla ve farkındalığımızın yüksek olduğu bir enerjide ama sakinliğimizi koruyarak geçecek güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ee, kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinize çok güzel enerjilerin aktif olmasını ve sizi korumasını niyet ediyorum ve olmasını da diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.